Salladım pencereden, bırakıyorum pencereden.
Şarkıyı seviyormuş Esma, değil mi? Esma seviyor musun bu şarkıyı?
Sevdiğim bir şarkı oldu,
Şarkı hoşuna gidiyor demek ki.
Evet.
Nefesler çıkmış.
<laughs>
söyledim birden. Bakınca her şey tam gibiydi ama yoktu bir vicdan. Bilmem ne, zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh, oh, günlerdir hissettiğim bu
Kaç yaşındasın?
10 yaşında.
şey ben yarım mı kaldım?
Çekti.
Ay.
Oh, ah, kaydı dünya hep zamanla, tecrübeyle sabit artık. Anladın sen en sonunda farklı bir yüzüne.
Esma çoy.
Ha?
Çoy. Çe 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 çe.
Takıp kalbim artık sana misal,
Ne?
Esma çoy.
bakarken sana diyemedim ah.
Ha, şey diyor.
Konuşmak yok her bakışınla
Çava neydi?
Çava.
ilişki kolay kolay.
Ço çe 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 çe.
Doğan.
Yanlış.
Kürtçe konuşmaya çalışıyor.
Yok, bir şey olmaz ama burada
Duydun?
Sen yanımda vardın.
İrem az ileride de park edebilirsin gerçi.
Doğan biz de ineceğiz ya.
Aha.
Ama burası araba çıkar buradan.
Dur şunu şuraya koyayım. Çöpü önüne koymayayım.
Biraz ileri git.
Dur şuraya döneceğim ya dur.
Ama oraya da koyabilirsin arabanın
Ha, önü de olur.
Ki
arkasına.
Ha, şuraya koyayım.
bilmem ne,
Son, 2, 3, 4.
zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Çok geldik de.
Oh, ah, günlerdir hissettiğim.
Görüşürüz.
Şey diyor, Tüçava'yı diyor Esma'ya.
Hadi bye bye.
Nerede çavayı?
Tüçava'yı. Korsun Ezbaşı.
Especially.
Gelin çocuklar bu tarafa çık.
Tamam.
Ya buradan çıkarsa gel çık.
Gel Asya gel.
Anne!
Anneciğim hadi. İnce.
Asya!
Hayır ama ineceğiz hadi.
Hadi bye bye. Hadi.
Eve mi gidelim? Hadi o.
Görüşürüz.
Hadi.
Ne dedin? Ne oldu? Niye
Eve gitmek istiyor. Belki buradan iner, dur bakalım. Asya hadi.
Hadi bye bye. Hadi.
Eve mi gidelim? Eve mi gidelim?
Görüşürüz.
Tamam.
O zaman ara ilgili.
Ha,
Onlar gelmek isterlerse onları götürün.
gelmezler herhalde.